Cennet
Tamam.
Selamünaleyküm.
Abi hayırlı işler, hayırlı haftalar. Şükürler olsun.
Abi hoş geldiniz.
Abi nasılsın? Hoş geldiniz. Abi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler, hayırlı haftalar. Biz biliyorum hep seçimden seçime dolanan değil. Bu seçime kadar herhalde 3 sefer geldim buraya değil mi?
Gördüm şey yaptık, biz yolda bekleyelim.
Sen.
Evet, adam gibi adam, adamın gibisin. Arkandayız Yaka köyünde 900 bin tane oyla.
Allah razı olsun inşallah.
Çıkmazsa
Allah razı olsun amca. Allah razı olsun.
ben seni tanıyorum. Alo dedim.
Allah razı olsun amca. Allah razı olsun amca.
Yayla yollarımızı süper yaptın.
Allah razı olsun.
Bundan başka bir alternatif yok.
Sağ ol. İnşallah hep beraber. Hep beraber kazanacağız amca. Yani burada önemli olan benim kazanmam değil, bizim kazanmamız, Seydikemer'in kazanması.
Evet.
Hep beraber kazanacağız Allah'ın izniyle. Var mı yapacağımız?
Sen bizim için en değerli insansın.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol amca. Yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yani desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Öyle mi? Hoş geldin. Abi selam. Hayırlı işler, hayırlı haftalar. Yaralı olmuş be. Çekil oradan. Bizde işler.
Al bakalım.
İsim ne senin? Yan yana. Tamam mı? İyi diyorum. Selam, geleceğiz abi.
Arabanın işine bak.
Süper, sen de varsın.
Evvelallah sonra millet.
Aynen öyle.
Yörükler Genel Başkanı.
Nasılsın?
Sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. İnşallah cümlemize hayırlı olur.
Hayırlı haftalar diliyorum. Cümlemiz hayırlı olur inşallah.
Amin.
Güzel abicim, diyeceğiz abim. Nasılsın? Sen
Kolay gelsin.
Eyvallah. Nasılsınız? Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Yan yana, omuz omuza yürüyeceğiz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Bak şu işi gözünü seveyim. Vallahi yalvaracağım. Benim gençlere de söyleyeyim.
Rahmetli babacığım burada çok gelmiş bana bağırmıştır. Berber ben pamuk tarlasına geçeceğim diye çok bana bağırmıştı burada.
Allah razı olsun.
Çok işini yaptı.
Aa Süleyman. Bolcu Süleyman var orada. Selamünaleyküm. Ürünlerim ne var mı?
Kolay gelsin.
Merhabalar, hayırlı işler. Nasılsınız? Şükür, sağlığımız yerinde. Şöhret yenge, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın? Hayırlı işler, hayırlı haftalar.
İyiyiz şükür elhamdülillah.
Bilebildin beni sen?
Fotoğrafta gördüm.
Ha?
Oğlumun adını her zaman duyuyorum.
Allah razı olsun.
Kıvanç Demirci.
Öyle mi?
Ha, hepimiz sesimi güzel alın.
Tamam. Evet.
AK Parti'nin ve önce Önder Başkanımızın arkasındayız.
Evet. Allah razı olsun senden.
Ha, anamızın ak sütü gibi 7 tane oyumuz var, size helal olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun anacığım. Allah senden razı olsun.
Çocuklarım, gelinim, torunum, eşim, kendim, kızım.
Sağ ol. Sağ ol. Çok güzel. Şükürler olsun. Nasıl işler?
Ha sen bilirsin. <laughs> Ya selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı işler, hayırlı haftalar.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Nasılsın? Allah daha iyi eder inşallah. Vallahi şükür sağlığımız yerinde.
Çok sevindim.
Biz de işte başladık. Var mı isteğiniz, yapacağımız bir şey?
Şu an bir problem yok. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bir problem yok.
Peki hayırlı işler, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Bizi Ömer abi selamünaleyküm. Nasılsın? Aleyküm. Selam. Hayırlı işler, hayırlı haftalar. Amcacığım nasılsın Mehmet amca? Oo, nasılsın? Arkadaşlar saatler olsun. Oo.